Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır çekmediğim bir kışkırtma çekiyoruz. Bugün kışkırtma yapacağız. Hem de benim pat pat sisterlarımı al. Şakam da aşırı güzel. Benim bir tane manitam olmuş güya.
Ne?
<laughs> Evet, şakadan tabii ki manitamız yok. Bu da çok değişik biri yani tipi iyi, yakışıklı, 10 üzerinden 10 böyle kaslı kollu, uzun boylu, spor hocası. Fakat birazcık değişik bir karakteri yansıtacak. Bugün ablamlarla tanıştıracağım. Benim bir tane manitam var diyeceğim. Daha fazla detay vermeyelim. Şimdi kafeye gideceğim. Kameraları kuracağım ve önce benim manitamı oynayacak arkadaşımı. Sonra da ablamları bekleyeceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. <laughs> Vallahi elim ayağım titriyor heyecandan. Hadi geçelim. Evet, şimdi bütün kameraları kurdum. Birazdan oyuncu arkadaşım, yani gerçek hayatta da arkadaşım. Ama videoda sevgili oynayacağım arkadaşım birazdan gelecek. Hatta aşağıda şu an hemen gelebilir. Hatta geldi. <laughs> Hello, hoş geldin.
Selamlar arkadaşlar. Buranın oldu.
Bir kameramız burada. Gizledim biraz ama. Bu normal şeyin kamerası zaten.
Tamam.
Görüntüleri alacağız. O bizi, onları çekecek ablamları.
Biraz diğer kamera da burası. Hazırız, hadi başlayalım.
Hadi hazır mısın?
Hazırım.
Nasıl hissediyorsun?
Heyecanlıyım.
<laughs> Ben de.
Tuğba Eroğlu'nu trolleyeceğiz. Bakacağız artık.
Özlem Eroğlu'nu da, ablalarımı.
Aa, Özlem Eroğlu da var.
Benim ablamlara yaptığım kışkırtmalar çok ilgi görüyor. Çok seviliyor. En güzeli bu olacak.
O zaman en iyisini, en iyisini, en iyisini biz yapıyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Saçım
Merhaba.
Selamlar.
Merhaba.
Ne haber?
İyi. Senden ne haber?
İyiyim ben de. Ama birazcık.
Siz tanışıyor musunuz? Merhaba. Bizim spor salonunda hocamız.
Merhaba. Yani siz böyle çok ürkek duruyorsunuz. Birazcık selamlaşma dediğimiz birazcık daha samimi olur.
Hoş geldiniz ablalarım.
Ay, İyi sen?
Nasılsın?
Hoş geldin canım.
Kız.
Tekrar merhaba. Biraz geciktik, kusura bakmayın.
Merhabalar.
Ben hala da navigasyonu okumayı öğrenemedim. Kaçırdım yolu.
Ne kadardır kullanıyorsun?
2 ay falan aynen.
<clears throat> İstanbul trafiği dikkat etsin diyebilir miyiz kendine?
<laughs> Evet.
<laughs> Sen kullanıyor musun?
Hayır. Ya ehliyetim var ama henüz kullanmıyorum.
Niye?
Çünkü birazcık...
Sen abladan fırsat kalmıyor galiba.
Evet, ikisi kullanıyor zaten ya. Yok.
Aynen.
Ben biraz üşengeçim de.
Arkadaşlar, yeni manitam söylediğim gibi. Ya yeni dediğim de <laughs> ya bir ay falan oldu.
Selamlar. Kaç ay oldu? Bir ay uzun bir süre.
Uzun bayağı.
Benim için yani şahsen.
Kaç ay oldu mu? Bilmiyor musun kaç ay olduğunu?
Yani kaç ay oldu şöyle zamana çok
Ya çok
Artık
dikkat
zaman.
sayılmıyor ya günümüzde o kadar.
Aynen.
günümüzde yok yok yok, o eskiden. Bir de bir ayda gerçekten flört için uzun bir süre.
Aynen.
Yani benim geçmiş ilişkilerimi de baz alırsak bir ay çok böyle bir
Aynen.
En uzun ilişki, gerçi Yağmur'un yanında bunu sormak ne kadar var?
aylık ya o çok etik olmaz.
Yok.
Benim vereceğim cevap Yağmur'u birazcık üzer. O yüzden çok gerek.
Niye ya?
Boş ver canım.
En uzun. Öyle mi diyorsun? Neyse ya.
Konuşmayalım.
Biz geçmişi çok konuşmayı sevmiyoruz.
Ya bundan sonra geleceği önemli benim için.
Aynen.
Yani hepimiz geçmişimizi bir kenara bıraktık. Yoksa hani burada geçmişimizi masaya yatıracaksak benim geçmişim biraz üzer.
Evet.
<laughs> Dürüst.
<laughs> Şakacı diyelim.
Aa, en azından
Güzel, net.
Bir şey yiyeyim çünkü buranın yemekleri çok güzel.
Buranın yemekleri enfes.
Miş. Ben de yeni öğrendim. Biz de verdik
soda alacağım
Merhabalar, hoş
siparişimizi.
ben.
geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Kargo nasıl?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi, ben nasıl gidiyor? Yolunda mı her şey?
İyi gidiyor abi, Allah'a şükür, sağ olasın. Ay yenge, seni uzun zamandır gör.
Konuşturma. Kar güzelim.
Ben ilk defa geliyorum ama
Nasılsın? Ya eskiden bir arkadaşımla gelmiştim de o. Kanka her zaman her karıştırmaya geçelim.
Karıştırmışım o zaman, kusura bakmayın.
Şimdi şöyle alayım ben menüyü. Her zamankinden bizim sistemden yapacağız.
Tabii ki. Tabii ki.
Pizza, patates falan böyle. Kahve, içecekli içersiniz kızlar.
Churchill alırım, bir şey yemem.
Ben soda alırım. Ben de bir şey yemem.
Soda. Söyledik zaten.
Evet sen.
Tamamdır. Hemen getiririm.
Sağ olasın, görüşürüz.
Rica ederim. Sağ ol.
Ya şöyle arkadaşlar, bazen biz esprileşiyoruz. Sen yanlış anlama. O bana oynar.
Ne dedi ki? Ben anlamadım.
He? Neyine dedi?
Şey dedi.
seni uzun zamandır görmüyorum yenge dedi de bana.
O yenge uzun zamandır.
Belki başka biriyle gelmişsindir.
Ya başka birisi değil. Arkadaşla tanışıyoruz zaten. Öyle ara sıra esprileşiyoruz güzelim. Sen onları iyi yaşa.
Ha çok yaşa.
Çok yaşa abla.
Nice beraber zamanlarımız olsun.
Aynen.
İki kişi miyiz şu an? Baldız olarak daha var mı?
Bir tane daha var.
Bir tane daha var. Öyle birazcık.
Üç, evet.
Siz başka neler yapıyorsunuz anlatın.
Ya biz YouTube yapıyoruz işte Yağmur'da zaten biliyorsundur.
Aa, YouTube.
Aynen, aynen.
Bilmiyor musun hayatım?
Dün biliyorum da seni takip etmekten diğerlerine bakamadım.
O da benle yapıyor zaten. <laughs> Onun sayfası da.
İlgi odağım genelde Yağmur diye.
Ama
Yani
Ha, ne güzel.
ben de her
olması gerek.
Yani evet.
videom ablamla aslında ama.
Aa, o zaman beraber içeriklerimiz var mı?
Tabii yani neden olmasın Yağmur'da istersen.
Böyle manitasal içerikler, sporla ilgili.
Olabilir. Güzel olur.
Sana
Öyle. Hatta beni de davet falan edebilirsiniz yani bir içeriğiniz falan olursa.
Evet, video çekmeyi falan bayağı seviyor. Kameraya hakim.
Hmm.
Yapar yani.
Hiç utanma sıfır.
Her içerikte varsın.
Sıfır her türlü. Her türlü var ya.
<laughs>
Ben böyle severim, saçları birazcık dağıldı. Senin sesin çıkmıyor Özlem.
Ben aynı. Her şey yolunda. Şu an yeni tanıştık ya. Hani bir tanışma.
Tamam ama şimdi yeni tanıştık artık. Ben sizin eniştenizim. Yani yeni tanışma triplerinden falan mı çıkalım önce?
tabii. Ya şimdi Yağmur bana zaten bir süredir bahsediyordu. Ben ilişkiye döndüğünü bilmiyordum bu arada. Bugün tanıştırmak istediğinde söyledi.
Biz de şaşırdık da yani aynen.
Ya bizim bayağı ciddileşti. Biz evlenmeyi bile konuşmaya başladık.
Anlamadım.
Konuşmadık mı?
Neyi?
Evlenme. Yani şu an
Ya böyle komik reels atıyorduk birbirimize de bu şekilde ablaların önünde.
Aynen, bence de bir ay
hayır yani evleneceğiz demedim. Evlenme konusunu yavaş.
Tamam da biz onu değil, sadece birbirimize reels atıyorduk. Böyle güzel tatil videoları, güzel gökyüzü falan.
Tamam da niye bu kadar tepkili cevap veriyorsun ki yani? Evlenemez miyiz?
yok, tepki vermedi ya.
Tepki vermedim.
Evlenmemiz çok mu imkansız bir şey gibi geldi?
Hayır hayır, tepki vermedim. Tepki vermedim. Sadece normal bir şekilde konuşuyorum ki ablanın önünde tartışmayalım.
Okey, konuyu kapatalım o zaman.
Yani kapatalım.
Sen eğitmenlik dışında, bu spor salonu dışında bir şey yapıyor musun?
Yapıyorum. Bende birçok branş var ya. Tenis var, yüzme var, okulda voleybol
Aa ne güzel.
Aa çok iyi.
takımındaydım. Elektronik müziği çok severim.
Aa harika.
Ha.
Etkinlik sürekli. En son hangi konsere gittiniz?
Konserlere gideriz artık. İstanbul Festivali'ne gittik değil mi?
İstanbul Festivali mi?
Aynen.
Ha, Türk sanatçılar falan.
Sen sevmiyorsun herhalde.
Ya seviyorum da orada çok eğlenemiyorsun ya. Banal insanlar var.
Panel.
Ama özellikle elektronik müzikte direkt temas halindesin.
Ha?
Bu şekilde sarılıp dans edebiliyorsun.
Hiç gittiniz mi elektronik müziğe?
Yok.
Gideceğiz ama haftaya. Kısmetse ben de kalırım.
Ayarladım.
Sarılmak falan dedi ya elektronik müzikte, o yüzden sordum.
Tamam. Şöyle zaten güzel bir DJ geliyor. Ki zaten cuma günü, cumartesi günü de ben de izinliyim.
Ha, ne zaman?
Ben de kalırsın diye düşünüyorum.
Efendim?
Kalırsın. He? Bir şey konuştuk.
Sen bizde kalırsın.
Sizin ev çok kalabalık. Ne yapacağız?
Tost mu yedin?
Baldızlarımla beraber mi yatacağım?
Tost da buranın.
Tost da benim. Hepsini koy kanka ya.
Sen tostu ablamlara söylemedin mi?
Yo, anca keser. Ablamlar içecek istedi. Ama bizimkilerden de yersin. Şöyle yapalım, bunu beraber yiyelim. Zaten şu an diyet dönemindeyim. Çok fazla yüksek karbonhidrat...
Biz aç değiliz.
Baldızım değil mi? Hani baldızcığım. Bunlardan al bir tane bak. Patatesin sosu çok güzel.
Tamam, okey.
Şey keşke ablamlar kendine ne istiyorsa onu söyleseydi ya biraz.
Aynen.
Ama ben şu an misafir ağırlıyorum.
Ha, anladım.
O yüzden bendeler.
Ha, tamam, teşekkür ederiz.
Sen rahat ol. Ne diyorduk? Elektronik müzik diyorduk. Sonrasında sizde kalamayız çünkü sizin ev çok kalabalık. Biz rahat edemeyiz. Sizin için de sorun olmaz diye düşünüyorum.
Tamam mı?
21. yüzyılda yaşıyoruz.
Bizim salon boş, salonda yatabilirsin.
Salonda tek mi yatacağım?
<laughs>
Yok ya biz zaten ben kaldım daha önce.
Aynen salon boş salonda.
O yüzden sorun yok.
Kaldın mı? Kaldın mı?
Ya
He?
Haberimiz yok.
Ben çatal alayım. Seninkini alıyorum.
Ne zaman kaldı ki? Hep
De kaldı canım ya. Buradan kahve sonrası çok güzel. Oha. Ver alayım onu. Al bakalım. Mis.
söylediğim gibi Uğur spor hocası. Zaten sporda tanıştık.
Biliyorum ya.
Zaten arada görüyorsundur.
Sen de çok muhabbetimiz yoktu. Yağmur olduğu için genelde ilgi odam oraya kayıyordu.
Yağmur bahsetti zaten, bilmiyordum. Öğrenince de şaşırdım açıkçası. Çünkü
Neden? Hayat bu. Neyin ne olacağı belli olmaz ki.
ya hiç görmedim sizi konuşurken falan, o yüzden.
Senin en son ilişkin ne zaman oldu?
Bir sene.
Baldızım.
Bir sene olmuş.
Bir sene mi?
Ya
Bir sene çok uzun bir süre değil mi? Ondan sonrası evlilik falan olur diye düşünüyorum güzelim.
biz kolay kolay şey, bir senedir ilişkim var değil. Bir senedir yok. Ha, en son bir sene.
Ha, bir senedir yok. En son ne zaman ilişkin oldu peki?
Bir senedir hiç ilişkisi yokmuş.
Aynen.
En uzun ilişkin ne kadar? Kaç yıl?
Bir sene yine.
Özlem sen Özlem yemeği bırak da bize odaklan.
<laughs>
Tıkın tıkın tıkın.
dur.
Sana da bir antrenman planı yapalım hemen.
Gerçekten abla ya yani.
Sana bir antrenman planı.
Benim en son lisedeyken falan oldu ya.
Fitness.
Çok oluyor.
Oha oha. Ya bir insan en son nasıl yani flörtün oluyordur da ilişkin yoktur diye düşünüyorum.
Yok flörtü de çok olmuyor.
Senden beri hiç yok mu kimse? Hani normal iletişimler çok normal diye biliyorum.
Yani flört falan da çok yok. Yok hayır da zaten yani hani bana kalmış bir şey.
Yani illa biriyle konuştun diye manita olmak zorunda da değilsin.
Ben senin Yağmur'dan önce ne zaman oldu?
Sevgili de.
Ben onu merak etmek istiyorum.
Ya benim şöyle geçmişim çok önemi yok da ya
Geçmişin çok bir önemi yok.
Bunları bende de konuşmak mantıklı.
ben bir ara one night takılıyordum. Ya one night'tan kastım şu. Değer veriyorum karşımdaki insana ama atıyorum bugün takıldık. Yarın zaten karşımdaki insan da bir daha bana bir şey demiyor. Ben de bir daha bir şey demiyorum. Ama bu demek değil ki şerefsizim. Değilim. Öyle biri değilim. Yağmur çünkü farklı benim için.
Aşkım şey biraz, <laughs> biraz yanlış anlayabilirler dediklerimi ya.
One night. One night.
Hayır canım, köylü değiller değil mi?
Ha, one night.
Ya değiller tabii de.
Köylü değillerse.
Şimdi.
Köylü olmakla bilgisi yok bu arada.
He? Yok, köyden kastım şu. Ben de Tokatlıyım bu arada. Köyümü çok severim. İyi anlamda söylerim.
Ama hani tabii ki herkesin geçmişi nasıl bilemem, önemli değil. Kardeşimin yanında bence bu şekilde bu kadar açık ilişkilerde bu kadar açık olunması yaptı.
Ya ben zaten bunları biliyorum bu arada.
Ama şöyle bir durum var. Yalan mı söyleyeyim sana baldız?
Aynen bana söyledi. Sadece ben size söylemesine birazcık şey
Yalan söylesem daha mı kötü?
Aa, ben sana desem ki
oldum.
Ama güzelim dedim ya sana konuşuruz bunları diye.
mesela
Ya rahat olun.
bu biraz
Kaçıncı yüzyıldayız?
Canın nasıl istiyorsa öyle.
Ya kaçıncı yüzyıldayız? 21. yüzyıldayız. Yani Elon Musk uzaya bisiklette çıkacak neredeyse.
ama burada biraz
Hala bunlara takıldığımız konular.
Doğru. Doğru gerçekten.
Boş verelim ya. Ki bence Özlem senin durumun da kötü. Ya illa biriyle konuşuyorsun diye, konuşmuyorsun diye. Yani manita olmak zorunda değilsin yani.
Yani ben her önüme gelenle sevgili olmak zorunda değilim ya da her önüme gelenle, her bana yazanla flört etmek zorunda değilim.
Ama birileri olsun bence. Nasıl vakit geçiriyorsun peki biriyle konuşmadan?
Yani hoşlanmam lazım flört
Değil mi güzelim?
Aynen öyle.
Biriyle vakit
edebilmem için.
Aynen.
geçirmeden bir insan nasıl geçirebilir?
Nasıl tanıyacaksın? Şimdi biz
Ama diyor ki ben wine night.
One night, one night, tek gecelik ilişki. Ama bu öncedendi. Yağmurun öncesinde.
Artık yağmurdan sonra,
Yani sen öyle yapıyorsun diye biz
Ben onu değiştirdim.
bak yağmurdan sonra şu telefonumda bir tane dişi bulamazsınız. Annem var, bir de öğrencilerim var.
Dişi sinek
Olması
Bir de
geldiğinde bile
gereken.
öğrencilerim var.
kovuyor onu.
Tabii canım.
Aynen öyle.
Olması gereken.
Dişi sinekleri kovuyorum. Diyorum ki yağmur var.
Ve
Ya şimdi de şunu geç. Şu sıfat. Şu sıfat varken başkası nasıl olabilir ya?
O bizim için de çok kıymetli ya.
He?
ama çok yakışmadık mı ya? Şöyle bir fotoğrafımızı çekin ya bizim.
Değil mi? Fotoğraf mı?
Vallahi evet.
Şöyle buraya.
Aşkım yani şey mi yapacaksın?
Yakınlaşalım mı? Gel.
<laughs>
Kuzey güney. Annem arayacaktı ama.
Aynen. Kırmızı kalp annen herhalde.
He? Yok. Bunun arkada fotoğrafı çıkmamış mı bak.
Kırmızı kart mı?
Ya bir başyapıtız biz seninle ya gerçekten.
Aşkım çok güzel çıkmışız da ki.
Tamam ama bekle bir. Yemeğimizi yiyelim, konuşuruz
Kırmızı kalp.
Arayan kimdi?
arkadaşlarım.
Kırmızı kalp ama annesi herhalde çünkü.
Annem ben kırmızı kalp diye kaydediyor. Ya bir insan annesini kalp diye kaydetmez mi hiç?
Bahsetmedin.
Kaydeder. Şimdi konuşmaya da aramaya da gerek yok.
Tam fotoğrafa bakabilir miyim bir?
Gel beraber bakalım. Galeriye girmeyelim. Kendi çünkü porno çek videolarım oluyor.
Aşkım tamam, bir iki dakika sadece bir şeye bakacağım.
Bak. Tamam. Bekle bir dakika. Çek şunu.
Tamam, annenin nasıl kaydettiğini gösterebilir misin?
Tamam gel göstereyim abi.
Ya annen sanki öyle kayıtlı değildi mi?
Güzelim sonradan değiştirdim. Annemi sadece bir isim olarak yazmak istemedim. O benim için çok değerli olduğu için. Onu benim vücudu bir dakika.
Ya niye uzatıyorsunuz?
Onu benim vücudumdaki en iyi bölge olan kalp, en değerli olan organ olarak değiştirdim.
Ama şöyle şimdi. Tamam, en değerli organın olabilir ama
Tamam şimdi burada mı konuşalım? Ablaların önünde. Bunu gene konuşuruz.
Ya sen o zaman ara, o da rahatlasın, duysun. Niye bu kadar uzatıyorsun?
Yani ararsa bizim iletişimimiz sekteye uğrar. Ya bana güvenmiyor anlamına gelir. O da çok saçma bir durum olur.
ne alaka?
Kaç yaşındayız? Ya böyle muhabbetleri mi yapacağız insanların önünde? Tamam konuşuruz.
Ben bir lavaboya gideyim.
Sizin de bu kadar... Aynen sen bir geç bir lavaboya.
Geleyim mi ben de?
Gelecek. Gitmeni gerektirecek bir durum yok ki.
Ay şey.
Yani olayı büyütme yani boşuna.
ya büyütmelik bir durum yok ki.
Ama siz ekstra ekstra işin dibine giriyorsunuz. Hani gerek yok. Ben annemi böyle kaydettim. Eğer Yağmur bu durumu sorgularsa bizim aramızdaki iletişim biter. Siz kardeşinizin mutlu, mutsuz olmasını istiyorsanız sorgulayın. Ararım da annem konuştuğu zaman kalır böyle. O yüzden yani siz kardeşinizin bir dakika siz...
Tamam. İlişkinin ilk başında böyle şeyler normal değil mi? Arasan da hani duysa sesini.
Ama gerek yok. O zaman bana güvenmiyor anlamına gelir. Benim geçmişte düzenli ilişki yapmamamın sebebi de bu zaten.
Yiyecek.
Güven benim için en önemli bir şeydir. Şimdi bu konuda Yağmur ararsa biter benim için. Uzatmanın mantığı yok. Ama siz sanki kardeşinizin mutsuz olmasını istiyor gibi ekstra ekstra.
Hayır ben
Bence öyle. Sen yaşlı olarak en büyüksün değil mi?
evet.
Hiç yaşının şey gibi davranmıyorsun. Biraz relax ol ya.
Ben çözüm odaklı olmak için, hani ben seni sıkıştırmak için.
Biz çözdük zaten ama sen benim üstüme geliyorsun bir saattir.
Hayır ben niye geleyim üstüne, estağfurullah.
Biz burada güzel bir iletişim kullanmaya çalışıyoruz. Haksız mıyım bak sen birazcık daha bana mantık açısından hak vereceksin.
Ben sana mantık açısından hak vermiyorum.
Vermiyorsun.
Yani vermiyorum çünkü
Yağmur ne diye kayıtlı?
Yağmurum damla, yani yağmur damlası olur ya.
Ha, anladım. Tabii ben zaten bu arada şüphe etmedim.
muhtemelen emojilerle sevgisini ifade ediyor.
Tabii annendir, sadece Yağmur da görsün istedim.
Ki ben yani annemin <laughs> konuşulmasını istemem çünkü çok.
Annen arıyor yine.
Efendim, efendim güzelim. İyi vallahi arkadaşlarımla oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? İyi tamam konuşuruz. Ha, çok müsait değilim şu an. Hadi öptüm seni güzelim, bay bay. Bu arada ben annemle güzelim, canım, cicim diye konuşurum sevdiğim insanlarla. Şimdi diyeceksin ki bana güzelim diye niye açtın telefonu? Bu arada göğüs antrenmanı yaptım. Şu an ekstra kasılıyor bugün. Gel, gel güzellik, gel. Gel güzellik.
Uğur'u da annesi aradı az önce. Sen de olsaydın konuşurdun.
Aynen konuşurduk.
Annesi mi aradı?
Güzelim diye açtı.
Biliyorsun zaten bahsetmiştim sana. Hatta senin yanında da konuşmuştum birkaç kere. Anneciğim, güzelim. Ben değer verdiğim insanlara böyle konuşurum. Ama bu konunun üstünde çok durduk ya. Farklı bir şeyler konuşmasak mı? He?
Tabii.
Gel bakayım şöyle, sen niye böyle asker arkadaşı gibi uzakta duruyorsun?
Bir gün bize gel yemeğe ya. Sana yemek hazırlarım.
Siz yemek yapmasını biliyor musunuz? Ya bu derslerim de sürekli yazıyor bana.
Yani evet.
Bir program ayarlayayım.
Kalpten geldi mesaj.
Kalpten mi geldi?
Yok yok kalp değil.
Bir bakabilir miyim?
Ders. Tabii bir dakika. Göstereceğim sana.
Neden hayalet ekrana dönüştürmüşsün ki telefonu?
Abi çünkü antrenörlük yapıyorum ve o anda öğrencimin telefonuna bakmasını istemiyorum. Bu kadar basit. Konser ne zaman yapıyoruz? Var mı influencer arkadaşlarınız?
Ya ne zaman?
Güzel kızlar. Yani Yağmur'dan sonra güzel kızlar demek istedim. Ben Yağmur'a network olarak bakmıyorum ki zaten Yağmur'la biz içerik üreteceğiz. Hatta biz böyle bireysel kanal açmayı düşünüyoruz. Size söyledi mi?
Biz bir tane çift kanalı açmayı düşünüyoruz.
Hı.
Tabii ki.
Evet.
Ne üzerine? Ha, yani YouTube mu?
Yemek yiyeceğiz, bir yerlere gideceğiz, spor, YouTube.
Uğur ve Yağmur diye.
Uğur ve Yağmur. Veya emoji.
Aynen.
Hani ben şimdi sevdiklerimi emoji olarak yapıyorum ya. Uğur böceği ve Yağmur
Aynen. Ya da
Ne zaman?
damlası.
kırmızı kalp, siyah kalp.
Olabilir.
Şey,
Çok geç olmaz.
Yakın zamanda.
Peki favori içeriğimizi söyle.
Hatta
Kerim'in haberi var mı?
en beğendiğimiz içerik ne?
Beraber tatile gidip kampta antrenman yapmak.
Evet.
Ama bir hafta.
Tatile ne zaman?
Bir hafta boyunca.
Senin üstüne döktüm ama ablamlar temizlesin artık.
Yağmur'un çekimleri var ki.
Aşkım bana yamuk yedirmesen daha mutlu olurum yani.
Size bir bağlılığı yok değil mi sözleşme olarak?
Var.
Var mı?
Çekimleri birlikte yapıyoruz.
Ya hem var hem de
Sözleşme, ablalarımla sözleşmem mi olacak?
He, değil mi?
Yani.
O kadar da değildir. Güvenmiyor musunuz hiç birbirinize?
güvenmemek değil.
Bir dakika.
Sözleşme değil, bağlılığımız var. Birlikte hareket ediyoruz.
Tamam ama bu kağıt üzerinde mi? Değil değil mi?
Değil
Hayır ama
Hayır
sonuçta.
birlikte
Yoksa yani yuh derim yani.
ben şeydeyim.
Sen hiç ablan sana güvenmiyor derim bak. Ben sana söyleyeyim.
Erken ya biraz bunun için.
Yok yok.
Yo biz çok güzel içerikler yapıp belki sizin kanalın daha da üstüne çıkabilir. Bak bu sefer iade ziyaret sen de benim üstüme dök.
Şöyle şimdi başlarsanız mesela siz
Bir şey var bu salatada.
Evet bu salatada bir şey olmadıysa muhakkak bir şeyler oldu güzelim.
başlarsınız abi bir aylık ilişki ileride ne olacağı belli olmaz, o kanal yarıda kalmasın.
Ya kanal yarıda kalır şöyle. Ben kendi e-postam üzerine yaparım ki zaten Yağmur'la da konuştuk bunu. Bizim için güven en esas olan şey. Oradan yapacağız. Hatta çok içerik var. Ama hype'lanmamız lazım bizim kanalın. Yağmur bizim kanalın Cristiano Ronaldo'su gibi olacak.
Biraz evet.
Sen hayırdır?
Hı.
Kime söylüyorsun?
Sana yani senin yanında.
Şu an bu.
Ben sana ne bileyim anlık bir şekilde çıkarttın ya o yüzden söyledim. Her neyse konuyu geçelim.
Aşkım.
Yağmur'un benim kanalı yükseltmesi lazım. Zaten şöyle influencer erkek arkadaşlarının falan çıkar. Babası Halil amca. Halil babam. Babanın ismi.
Babamı mı takipten çıkayım?
Ay babanı takip edersin. Ben edersin. Erkek kardeşlerine ne dersin? Ay konuşamadım. Erkek kardeşlerine ne dersin? Bu kadar.
Aşkım ama şöyle
Ajanstan Kerim var, onu da mı çıksın?
Ya ajanstan çıkar çünkü
Atakan var, onu da mı çıksın?
ajans tamam da <laughs> senle beraber yürüyorum diye iş aşkım ama ne dediğine biraz dikkat eder misin artık?
gerek yok. Değil mi? Sen de çok ablaların önünde tartışıyoruz. Bunu bir düşün.
Çünkü yani benim bu işim ve erkek
Influencer arkadaşlarının da çıkması mantıksız. O da network iş yani bir yerde. Arkadaşları da aynı zamanda.
ve böyle bir şeyden bahsetmemiştim.
Hayatındaki tek erkek benim. Sen az önce kalmasına problem yapıyor diyordun. Ben şu an klasik bir erkek gibi.
Tamam, hayatımdaki tek erkek sensen öylesindir zaten. Benim iş arkadaşlarımı takipten çıkmama gerek yok.
Tamam. Ama zaten iş arkadaşlarını takipten çıkarsın. İş arkadaşlarınla artık rahat bir şekilde gezemezsin. Bireysel bir şekilde.
Zaten öyle.
Ya tamam Tuğba.
Okey. Hani takipleşiyorum diye ben her gün onlarla görüşecek değilim.
O zaman iş de yapmasın.
Ya ben uyarım. Ben iş yapar canım.
İş arkadaşlarıyla.
İş yapsın ki kanalımız yükselsin. İstanbul Fest falan yok şöyle yok arkadaşlarımla gideceğim falan. Öyle bir dava öyle bir dümen yok.
Aşkım işimin gerektirdiği şeyleri yapmak zorundayım ya hani.
Tamam yaparsın. Videoyu çekersin.
O zaman makyaj videosu da çekmeyeyim. Kombin videosu da çekmeyeyim.
Tam makyaj videosu çek, kombin videosu çek. Çok güzel olduğun için bunlar sana çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sizin niye yüzünüz düştü böyle?
Ben dinliyorum sizi, sadece dinliyor. Hani araya girmek istemedim.
Karışmanıza gerek yok zaten.
Kanalımıza konuk olacaklar değil mi ablanlar? Beraber içeriğimiz var.
Yok ben bir süre
Misafir. Nasıl?
Nasıl?
bakayım uzaktan.
Bir dakika.
Ben YouTube videolarına çıkmıyorum.
Ablan sana destek olmayacak mı?
Hayır, şöyle yani.
Bu kadar mı?
Hayır canım, arka planda tabii ki destek olacağım ama
Ay ama sizin de olmanız lazım. Sonuçta sizin takipçiniz yok mu?
Ben zaten YouTube videolarına çıkmıyorum.
Tamam.
çift videosu demediniz mi?
Senin Insta'da takipçin yok mu?
Gelirler ya.
Var.
Var.
Senin var mı? Var. Diğer kardeşlerin var mı? Var. Şimdi kafadan 10.000 gelse hepinizden mis. Enes Batur'u geçer.
Bunları konuşuruz ya. Kerim'le de konuşuruz. Sadece bizim karar verebileceğimiz şeyler değil.
Aynen.
Yani siz kaç yaşında insanlarsınız yani birine bağlı mı?
Ama haberim
Bu arada ben çok su içiyorum. Benim lavabo ihtiyacım geldi. Şuradan bir yana kalayım ya bakayım.
Sen şimdi kırmızı kalbin annesi olduğuna inanıyor musun? İnandın mı yani?
tek sorun o mu?
Ya ben o konuyu değişeceğim biraz daha açıkçası da.
Ben orada kaldım vallahi.
Siz manyak mısınız? Kırmızı kalbi geçtim. Görüşemezsin, konuşamazsın hiç kimseyle. Baştan aşağı salak saçma bir tip. Bu ne? Dalga mı geçiyorsun?
Niye öyle diyorsun ki Tuğba abla? Tatlı bir çocuk. Yakışıklı değil mi?
Yakışıklı, sadece yakışıklı. Başka hiçbir şey yok.
Hiç yapacağı hareketler de değil.
Hayır, gayet aklı başında tatlı bir insan.
Ben anlamıyorum ya.
Ne kadar seviyor beni. Sürekli benimle oynuyor, uğraşıyor.
Bir şey değil mi? Hoşlanınca insanların beyni gidiyor ya. Gerçekten öyle bir şey herhalde. Doğru yani. İnsan sevdiğine beyni gidiyor.
Niye öyle diyorsun Özlem abla?
Sen bizim
Beğenmedin mi?
7/24 bir de sen bununla konuşuyorsun değil mi 7/24?
gördüğümüzü görmüyor musun?
Evet.
Hayır, hep bahsettiğim bu değil mi senin?
Evet. Kim olacak başka?
Hoşlanıyorum dedi.
Aynen.
Bu yani.
Aşığım, hoşlanmıyorum sadece.
Bir ay daha aşık oldum.
Hayır, her ilişkide kötü şeyler ya böyle eksi şeyler olabilir.
Baştan aşağı anormal lan çocuk.
Niye ya?
Anormal yani.
Bilmiyorum.
Onun zaten mal, ne mal olduğunu görecek kendi. Ama o zamana kadar kanal falan açmıyorsun, tamam mı? Bunun geri dönüşü yok.
Niye öyle?
Onunla videolar falan çekme şu an.
Çocuk şu anda diyor ki ondan mı takipçi gelecek, şundan şu kadar gelecek, bundan şu kadar gelecek. Senin bu yüzden kullandığı belli. Görmüyor musun?
Aa, o zaman kullanmak falan niye öyle şeyler diyorsun?
Tamam, şu an kanal açma. Ne yapıyorsan yap, tamam mı? Ne bok yiyorsan ye. Zaten sen ayrılacaksın.
Konu kanal mı? Ben evlenmeyi bile ya şu anda siz duygularım var ona karşı.
Aynen aynen evlenirsin aynen.
Şu an bu
Tamam,
Tamam.
hareketiniz beni çok kırıyor açıkçası.
evlilik dedim başı döndü.
Geliyor, geliyor.
Başı döndü.
Geliyor.
Gelsin bana ne ya?
Özlem benim hep çık çık. Rahatsız olmadın değil mi?
İsimlerini öğrendin mi?
Rahatsız oluyorum.
Kimin?
Ablalarımın.
Güzel.
<laughs> Makyajımı bozdun.
Sen her halde güzelsin güzel. Tuğba Özlem.
<laughs> Çok komik bir çocuk.
Biraz gülelim ama ya. Siz çok...
Bunu anlatamıyorum size. Beni çok güldürüyor.
Siz niye böyle...
Değil mi? Çok gergin duruyorlar.
Şu an sen niye gerginsin Özlem?
Yani bayağı.
Gergin falan değilim.
Gerginsin. Bakışlarından anlaşılıyor.
Tamam, gerginim.
Tamam.
Tamam. Neden? Ya ben enişteyim. Ben bundan sonra senin hayatında her zaman olacağım. Sen istesen de ben çıkmam. Ben sadece istediğim sürece çıkarım.
İsminiz var mıydı?
Ya hesabı alabiliriz.
Yok pardon. Teşekkür ederiz.
Tabii ki.
Hesabı bir şey yapalım mı?
Aynen kalkalım artık. Bizim de çekim var.
Sen ne yapacaksın bugün?
Ben çekime gideceğim ablamla.
Şimdi
Sonrasında ne yapacaksın?
Sonra bir işim yok.
Tamam, sonrasında beraber oluruz.
Tamam, okey. Ama çekim geç biter. Geceyi bulur.
Saat fark etmez biliyorsun bizim için.
Ya gece sporu yaparız, koşarız, ederiz. Belki tenis menis oynarız. Bizim sitede.
Olur. Aynen.
Hallederiz onu.
Bizim sitede oynayın.
Uğurların sitesinde ama çok çok fazla böyle sosyal alan var ve çok büyük bir...
Aa sen de var ya bizim site bizim site ya. Sen bir dakika bir dakika. Bana güvenmiyor musun kardeşler? Ben seni ne yapacağım ya?
Estağfurullah.
Yok ya, o sitenin güzelliği.
Sürekli her muhabbette bizim site bizim site.
Bizim sitede de çok güzel o yüzden.
Tamam ama sizin sitede oynamak istesek söylerdik bunu değil mi?
Aşkım yükselme ya, o şey güzel vakit geçirelim diye bizim sitedeki alanlar da çok geniş ya çünkü
Ben çok fevrisin evet.
Ya fevri demeyelim de ben sanki sadece senin niyetini böyle anlıyor gibiyim ya.
senin siteni görmedi ablam.
Biz de insan.
Ablası olarak korumak istemek.
Ne niyet mesela? Nasıl bir niyet mesela?
Yani o bakışlarındaki neyse.
Bakışlarındaki ne? Sinsi diyecekti Yağmur. Bakışlarındaki sinsi diyecekti.
Ay, sinsi dedim mi? <laughs> Çıktım ağzımdan.
<laughs> Öyle bir şey demedi,
S.
Çıktım ağzımdan.
hayır. Bir şey diyeceğim.
Bak nasıl dolduruyorlar seni görüyor musun?
Bakışlarındaki S.
Gerçekten sinsi bile demedi.
Bir dakika. Pardon sen şey yaparsın.
Tabii ki.
Efendim Aylin. Dersimiz kaçtaydı?
Zaten öde
Dersimiz...
Telefon çalmadı.
demeyecektik.
Yağmur sen halledersin.
Çalmadı.
Ben sana şey yaparım.
Tamam aşkım. Ben şey yaparım.
Gelirim ama derse de 10 dakika geç kalacağım.
Zaten öde falan demeyecektik. Kaçmasına gerek yoktu.
Ben öderim.
Öderim ya.
Sen ödeme. Öde abla.
Kare kodla ödeyeceğiz.
Niye ya? Ödeyeyim. Şey Uğur bana atar.
Ben atarım sana, IBAN'dan atarım. Sen hallet.
Nerede benim kartım?
Yani bu arada hesap muhabbetini çok yaptınız ama ya. Ödeyin ne olacak?
Tamam ödüyoruz ya, sıkıntı yok.
Yani bir tane Reels'ınıza bakarız.
Öyle demek istemedim Tuğba abla.
Hayır öyle de anlamda söylemiyorum. Yüksek kazancınız var ya.
Tamam aşkım, biriyle konuşmadığına göre gel sen de, ne yapıyorsun orada?
O anlamda. Efendim aynen. Parayı yeniden icat ediyorsunuz herhalde.
<laughs> Aşkım ödüyoruz.
Yoksa vereyim ben.
Öde QR kodla.
Al al. Dur. Heh.
Tamam.
Ya bu Beşiktaş'ın hali ne olacak?
Bilmiyorum aşkım, hadi gel.
Fener'le Galatasaray çok transferler yaptı.
Öyle ya.
Beşiktaş erken halleder ya. Ne yaptınız?
Ödedik
Ha
Ödedik, gel gel.
gel.
ödedik mi? Tamam.
Gelebilirsin.
Ya hayır şey gibi oldu sanki.
Afiyet olsun.
Ben size ödetiyormuş gibi oldum da.
Yok ya.
Size şey yapmadım. Bak tavuklar kalmış. Şunu yiyelim bari.
Öyle şeyleri sorun edecek insanlar değil benim ablamlar.
Ye.
Belli zaten.
Çok anlayışlılar.
Ya size biraz romantizm görün. Senin en son ne zaman olmuştu özel ilişkin?
Çok romantik.
2017.
Kimle konuştun? Kız arkadaşlar mı sadece? Bir tık kezbanlık.
İşimle ilgilendim. Kendimi geliştirdim.
Tamam bir şeyle ilgili. Ben de kendim kitap okuyorum.
Erkek olmak zorunda değil mesela insanların hayatında.
Erkek olmak zorunda. Seni kuşlar mı getirdi buraya?
Aynen.
Kızım şimdi kezbanlık muhabbeti yok. Sonuçta sizi leylekler getirmedi. Bu fizyolojik bir olay.
Kezban derken ben hoşlanmadığım biriyle mesela flört etmek zorunda değilim.
Kezban yenge var ya bir tane Kanal 7'de vardı.
Bu kezbanlık mı oluyor?
Zaten seni de her erkek çekmez abi biliyor musun? O yüzden yalnızsındır büyük ihtimalle. Şu tepkiye bak.
Ya aşkım benim birazcık daha şey relax.
Tamam hadi kalkalım mı? Ödedik hesabı da. Ödedim yani.
Tamam. Zengin kalkışı gibi oldu şu an.
Hadi kalkalım demedik mi?
Otur otur ya. Vallahi sen de ne kadar kalkmaya niyetlisin be. Bu arada ben size bir şey
İşimiz var.
Aşkım bizim çekim var ya, sen bitir.
danışacağım. Tamam giderseniz ben bir şey danışacağım.
Ben sıkıldım ya.
Tamam.
Karnım ağrıyor.
Şimdi şöyle ben motora egzoz alacağım. Abartı.
Bu arada Uğur çok iyi motor kullanır. Çok iyi de bir motoru var.
Sizi bir gün arkama alayım gezdireyim.
Ha ne güzel.
Gerçi sen erkeğe dokunmuyorsun da.
Yok. Ben <laughs> motordan korkuyorum.
Sen hiç birine bindin mi motosiklette artçı olarak?
Evet, ben erkeklere de dokunmuyorum. Hayır.
Ama pardon sen erkeklere temas etmiyorsun. Çünkü sen hayatındaki gerçek aşkı arıyorsun.
Ben öyle temas etmiyorum.
O yüzden kimseyle konuşmuyorsun.
Ben gerçek aşkı arıyorum. Kesinlikle öyle.
Kızlar şöyle egzoz...
Ben tek gecelik senin gibi one night miydi? Ne demiştin?
Tamam tamam sus ya.
Yok bant night <laughs> ya yuh be.
Oh, one night. Evet.
Köylü müsün?
Oh.
Kızlar şimdi sizden şöyle bir ricam var. Tamam kötü bir tanışma oldu. Birazcık agresifleştik falan ama bundan sonra ben mecbur hayatınızda olacağım. Şimdi ben motosiklet için ekstra egzoz alacağım. Bu da performansını artıracak. Bunun için de bir paraya ihtiyacım var. 85.000 TL. Zaten sizin ortalama üçünüzü bir yıl desek 15 15 15 15 YouTube'dan da az bir şey çeksek. Şöyle bana biraz borç Çıkma şansı da olabilir mi? Ama şimdi kesin ödeyeceğim tarihte hakkında bilgi veremiyorum.
Ben destek oldum yarısına. Yarısı kaldı.
40 bin lira mı verdin?
Evet. Niye sen veremez misin sevgiline?
45 verdim.
Sevgilim istemez benden böyle bir şey.
Ya olabilir. Biz moderniz.
Egzoz.
Çok fazla geri kafalıyız.
Sonuçta güveniyorum. Ödeyeceğini biliyorum tekrar.
Tamam öde.
Neyse konuyu geç. Bir dakika.
Tekrar istiyor. Ver devamında.
O ondan alırım gene.
Ama
Siz kardeş olarak ne destek olun? Verecek misin?
Hayır.
Neden?
Benden, ilk defa gördüğüm benden, kız arkadaşından.
Ya pavyona mı gittim? Alkolde mi istedim?
Ama o kadar da fazla ya. Bu ne ya? Dalga mı geçiyorsunuz?
vallahi
45 bin lira mı verdin sen? Bunun için mi verdin?
yani
Bunu bir dakika, bir dakika.
Bir aylık ilişkiden bahsediyorsun.
Bir dakika dursana. Bu derken?
ama şu
Şimdi ben eşek miyim?
Bu yani egzoz.
aşkım tamam.
Egzoz için.
Saldırdı. Ne yapacaksın
Hani ne?
<laughs> Ay bir dakika sen.
mesela? Ne yapacaksın?
Neyi? Neyi ne yapacak?
Saldır istersen kalkıp.
Tamam aşkım çok yüksel.
Bir dakika. Siz klasik kadın savunma mekanizmasına geçtik.
Bir dakika.
Hayır, o ne öyle
Ben güzel iletişim.
Bir dakika.
ellerle, kollarla,
Güzel. Ben böyle
Tamam.
ayaklarla üstüne gelmek mesela?
konuşuyorum.
Ne oluyor?
İşinize geliyorsa ben böyle bir dakika dur.
Ya onun biraz tarzı öyle, yanlış anlamayın.
Bir dakika. Bir dakika güzelim.
Tarz ne ya?
Bir dakika dur. Egzoz için veriyor musunuz parayı?
<laughs>
Ver.
Hayır,
Şaka bak.
Aşkım bir dakika.
vermiyoruz.
Nasıl vermiyorsun?
Kalk kalk. Kalk, kalk sen de.
Tamam dur bir dakika Tuba ablası.
Dur bir dakika.
Dalga mı geçiyorsun?
Sen gel böyle.
Hala para mara bilmem ne.
Aşkım tamam bir dakika.
Alt tarafım egzoz için.
Ay yeter ama artık ya.
Egzoz alacağız.
Şurama kadar geldi.
Egzoz alacağım.
<laughs> Tamam sakin olun. Oturun bir.
Yok.
Otur. Otur ablacığım.
Tamam. 40 verme.
Tamam.
30 ver.
Aşkım dur ama bak sinirli.
Tam 30 versin ya. Ya kızım bunu YouTube'da bir şey ne geçiyor ya?
Tamam verir. Ben isterim. Ben hallederim. Niye beni araya sokmadın? Bana niye bahsetmedin
Bir şey diyeyim mi?
Bu kadar saçma bir muhabbette,
isteyeceğinden?
Takılmaya devam ederse ve konuşmaya devam ederse ben
bu kadar saçma bir masada. Sen sana mutluluklar.
Tamam gidin.
Evlen inşallah, tamam mı?
Biz de Yağmur'la beraber ortak kanal açalım.
Çantamı da ver.
Gel güzelim buraya.
Hadi kalk.
Aşkım elimi sıkıştırdın.
Al çantanı sen de.
Oy pardon.
çanta getirmedim.
Tamam.
O hesabı da ödedim
Kanala
Tamam bir dakika.
zaten.
abone olmayı unutmayın.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Kanala abone olmayı unutmayın. YouTube'a.
<laughs> Videomuza abone olun. Bak güvenlik kameramıza, bizim kanalımıza.
Evet. Ya yazıklar olsun ya.
Gel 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 gel.
Ben böyle bir insan mıyım ya?
Ya bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hayır.
Gel.
Nasıl? Bir dakika.
Bu kanalımıza da abone olun.
Ben böyle bir insan mıyım?
Ben tanımıyorum ki seni.
Merhabalar. Merhaba.
Ben tanımıyorum
Ama egzoz pahalı bu
<laughs>
ama.
arada. Egzoz çok pahalı.
Biz yeni tanıştık sonuç olarak yani.
Sen
Şakalandınız. Nasıl ablalarsınız siz? Sevgilime nasıl borç
Harbiden ya.
çok sinirlendim.
atmazsınız?
Şimdi siz şu an nesiniz?
Manita.
Ha gerçek mi?
<laughs> Manitam da geldi düğüne.
Bir dakika. Ben şey anlamadım.
Tam karşım.
İlişkiniz gerçek değil mi?
Bunu ben de anlamadım şu an.
Yok yok ya.
Şuradan hiç görünmüyor zaten bu.
<laughs> O zaman
Nereden bilebilirim? Kafe.
Alabilir miyim?
biz
Alabilir miyim?
Bütün kafeyi nasıl ikna ettiniz?
Garsonu nasıl ikna ettiler?
<laughs> hala ama bak hala kendilerine gelemediler.
Hala sen hala kendine gelemedin.
Bir şey soracağım. Ciddi soruyorum. Üst katı kapattırdınız mı?
Evet, sabahtan beri kimsenin buraya bir kişinin bile gelmemesinden de mi şüphelenmediniz?
Yuh be. Harbiden onun da onun aklına girer.
Garson arkadaş da oyuncumuz bu arada gelen. O zaman ne yapıyoruz, ne diyoruz şakalandığınıza göre? Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmak.
Muhteşem oyunculuk deneyimleri, tecrübeleri için <laughs> Uğurcan Ernur'a şükür alkış.
Bir alkış. İnsanların böyle aklını alırız.
Görüşürüz. Sen görürsün.
Mükemmel bir kışkırtma videosunun sonuna geldik arkadaşlar.
Sen görürsün.
Görüşürüz.
Sen göstereceğiz.
Bay bay.